Ama yanlış mı hatırlıyorum?
Bu. İzle ve gör. Biraz daha özleyelim.
Alo.
Sesimi alıyor musun Tarkan?
Alıyorum.
Sana bugün öğretmem gereken ve anlatmam gereken bir şeyler var Tarkan. Öncelikle bilmeni isterim. Aramızda iyi bir arkadaşlık olduğuna inanıyorum, yanlış mıyım?
Dinle. Ya arkadaş olmasak da iyi anlaşabildiğimizi düşünüyorum. Ne istiyorsun?
Polisler hep iyi midir?
Senin kadar kötü birini görmedim açıkçası departmanda.
Film gibi rol yapmışız ya.
Senin için iyiliğin tanımı nedir?
Film gibi amına koyayım ya.
Tam olarak aradığım şey o çünkü. İyiler ve kötüler. Sana birazdan vereceğim bilgiler seni şaşırtabilir. Ama bu yaptığımız konuşma bundan sonra daha dikkatli olman için. Ama bizim açımızdan değil. Kendi açından dikkatli olman için. Biraz sonra bir hamle yapacağım. Yaptığım hamleden sonra senin hamleni bekliyor olacağım. Telsizinde ol ve polisleri kontrol et.
Tamam, tamam.
Ha bu arada unutma, Chess öldükçe dirilen bir birlik. O yüzden beni öldürmeyi hedefliyorsan hiçbir şey kaybetmeyeceğimizi de bilmeni istiyorum. Emin ol benim gibi başkası çıkacaktır.
Orada diyor ki aslında biz adminiz diyor yani. Öldürsen de yeni karakter açarız diyor. <laughs>
Masumların ölümüne vesile olmaya devam edeceksiniz yani. Doğru mu anladım? Bana karşı iyi olup olmaman önemli değil. Halka karşı iyi ol. Yeter. Tüm birimlerin dikkatine.
Aga be.
Chess konuşuyor. Tüm halktan ve bizlerden özür dileyin.
<laughs> Şah bir piyon Emine göre.
Helikopterler veya diğer polis arkadaşlarım hiçbiri silahlarına davranmasınlar. Onlara zarar vermek istemiyorum. Şimdilik.
Ben de gaza geldim.
Rehineleri verecek misin şimdi? Onları istiyorum.
Rehineler güvendeler.
Cümlelere zarar vermeyeceğimi söyledim Tarkan.
Tek bir kötü hamle 40 iyi hamleyi boşa çıkarır. Polis.
Tüm birimlerin dikkatine. Çes konuşuyor. Başladı. Başlarsanız sizler masumların ölümüne bak.
Sadede gel.
Çes adamları
Ve bunu vatandaşa dağıtan bir... Çok fena, çok fena, çok fena. Çok fena geldiler bana şu an. Ya bu şey, bu oyun.
özür görmüyorum.
Öyle işte. Ha şu vardı şu. Bak şunu arıyorum sanki. Bu muydu? Dur bakayım.
Yolu Masumların canına kasteden.
İsim banlandık ama. Ha bunu izlemişiz tamam neyse. Nereden döndük buna bilmiyorum ama. Evet.
Merhabalar.
Merhabalar.